Oha! Abi ne <laughs> yapıyorsunuz siz? Abi default. Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyun Abidesi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Totally Accurate Battle Simulator oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyunu açıklama kısmında linkini bulup indirebilirsiniz. Yalnız alfa sürümünde tam bir link yok. Yani kendi sitesinden nadiren indirebiliyorsunuz. Onu da başarabilenler için, başaramazsanız olmadı. Ben bir şekilde bir tane daha video çekerim ve bunu gösteririm size. Evet arkadaşlar, New Game diye başlayalım. Şimdi abi olayımız şu. 80 money veriyor. Gördüğünüz üzere 80 money veriyor. Ve işte normal adamlardır, boksörlerdir, işte okçulardır, barbarlardır. Hepsi. Spider-Man'in zaten ne olduğunu halen anlamadım. Onu göremedim daha. Şu 600'lük ne? Yaklaşık 2 bölüm falan oynayacağım arkadaşlar. Bir 5 dakika olduktan sonra zaten direktman videoyu kapatacağım. Diğerki video için bekleyebilirsiniz veya indirip siz de oynayabilirsiniz. Şimdi abi hemen ben şöyle bir taktiksel oynayayım bakayım. 3 tane yaptık. 5 tane daha koyabiliyoruz abi. Tak. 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 Mafya babasıyız biz. Aa, 2 tane daha mı koyabiliyoruz? Tak. Tak. Tamam. Çok güzel. Play. Evet. Çok güzel kapışma abi. Çok güzel kapışma. Hadi gari. Hadi giriyorlar. Oha oha abi, ne yapıyorsunuz siz? Abi bunlar birbirine dayıyor. Default mu? Oh my shit. Dayak mı yedik yani? Dayak yedik. Dur. Abimi çağıracağım. Şöyle daha güzel olacak. Hop. Böyle daha... Abi bu niye çaput yürüyor? Sen niye çaput yürüyorsun? Neyse girin kapışmaya. Sıçın belalarına. Sıçın. Oo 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 oha oha oha. Bu sefer kazandık. Bu sefer kazandık. Default olmamıza imkan yok. Kazandık. Yes, victory. Kazandık abi. En güzeli bu. Hadi diyeyim bakalım. Bu arada daha çok bunun gibi videolar gelmesini istiyorsanız videoya like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi 800 puan verdi ve kapışmamızı istiyor bizden. Abi şimdi gelecek elemanlar nasıl bir şey olacak bilmiyorum. Hepsine barbar göndersem nasıl olur acaba? Onu da bilmiyorum. Veya gönderelim abi. Şöyle üçlü yapalım. Arkadan şöyle üçlü yapalım. Şöyle üçlü yapalım.
Bir de böyle anında bir de böyle yapalım abi. Daha 500'ümüz mü kaldı? Abi bak ben şu Chariot'ı çok merak ediyorum. Chariot bakayım güzel olacakmış gibi. Oha! Oha! Spider-Man. Bak şunu da harbi çok merak etmişimdir. Bunu en arkaya alacağım. Chariot ne abi? Oha! Uf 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 uf. Anasını ağlattı ortalığın bu. Oha! Abi. <laughs> Kesin Victoria. Net net. İmkanı yok. Kaybetmesinin imkanı yok bizim takımın ya. Bizim tayfa. Ha işte barbarlar bak. Ölüleri böyle gösteriyorlar. Barbarlar. Sıkıştır abi. Abi sıkıştır dedik. Al işte gerizekalı bir de ağaca vurdu ya. Abi oyun çok güzel arkadaşlar. Yani gerçekten eğlenceli bir oyun. Sarıyor yani bir zamandan sonra. Yalnız bizim eleman ne oldu? Dayak mı yedi? Lan! Bizim elemanın ağzına sıçmışlar. Abi 3'e kaç gidiliyor? Ayıptır. 2, 4, 5, 6, 3, 6, 2 katımız. Koşun. Bu kavga bitmez aga, söyleyeyim. Kan davasına döner bu iş. Bakayım. Sıkıştıracaklar ya. Bizim eleman sıkıştıracaklar. Bir kişiyi indirse iyi bari. Bakayım bari bunlar. Abi siz destek verin. Şuraya destek verin. Verseniz oğlum. Ne yapıyorsunuz lan? Lan! Oğlum yapma. Şş, yapma lan. Şş, lan! Oğlum adam tek kaldı. Sikecekler belasını. Oğlum bak. Hadi barbana barbarı öldürür. Onda sıkıntı yok. Bak şunu öldürür. Bak şunun tipte zaten meymelet yok. Ha bunu da öldürür. Ama bunu abi götüne niye saplıyorsunuz siz bunu? Aa iki oldu la. İki oldu. Bizim barbar ne yapıyor? Ha orada. Tamam abi kan davası çıkart. Hadi kan davası. Kan davası çıksın. Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun lan? Yapma oğlum ya. Ha. Aha sıçtık belalarına. İnşallah. Abi mızrak batırdı. Uf ananı sıçayım. Nasıl vurdu abi? Kafaya vur. Uf. Ananı sikeyim. <laughs> Bizim eleman gidiyor. Bizim eleman gidiyor lan lan lan. Oğlum bizim al işte. Oha! Abi ne <laughs> yapıyorsunuz siz? Abi default. Öyle yarını ağacın orada şey yaparsanız ayıptır ya. Bu ne ya? 800 verdi gene. Aa bak şu 600'lük bayağı bir iyi demek ki. Hemen şöyle de bir koruma kalkanı yapalım. Tamam. Yolla abi. Bu bayağı bir iyi olacak bence. Hadi. Girin. Uf.
Tamam, ikinci bölümü nasıl geçeceğimizi bulduk galiba. Gene mi geçemiyoruz? Lan! Ne yapıyorsun oğlum sen? Aa, bizim elemana sıçtı. Aa, bizim elemana bir şey olmadı. Aa, subliminalledi. Bizim mancının ağzına sıçtılar yalnız. Bir adamı sikmediğiniz kaldı birader. Senin ne yapıyorsun lan? Default. Abi gene mi başarısız? Ben bunları yeneceğim abi. Net olarak kararlıyım. Şöyle bir şey yapalım. Hop. Farmer'ları da koy. Barbiyanları da koy. Yardır abi. Bu kadroyla ağızlarına sıçarız. Lan ne oluyor? Of, kavga büyük, kavga büyük acı. Kavga büyük. Uf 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 uf. Kan gölü, kan gölü orası. Orası kan gölü. Boksörlere bak. Boks şeylerini giyip de girmişler. Hadi abi ağızlarına sıçın. Uf, sıçtık. Bak bu sefer ağızlarına sıçtık birader. Abi bak. Burada kavga olurken siz ne yapıyorsunuz? Oha! Abi! Amına koyayım. <laughs> Oha! Kavga oluyor, adamların yaptığına bak ya. Bu da zorluyor. Tamam, bunda sıkıntı yok da. Abi siz ne yapıyorsunuz bu adama ya? Birader adam havada gidiyor. <laughs> Victory arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir oyundu. Daha level 3'e geldik. Daha fazla levellere geleceğiz tabii ki arkadaşlar. Ama bugünlük bu videonun sonuna geldik. Daha fazla video istiyorsanız, bunun türünden bir video istiyorsanız videoya 2 saniye like ve yorum atmayı tekrar tekrar ve paylaşmayı unutmayın. Hepinize selamlıyorum ve yarın saat 1 ve 18.00'da görüşmek üzere. Bay bay.